Yepyeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aliimran, kanalıma hoş geldiniz. Bu yılki son videom, bugün sizlerle beraber Fortnite oynayacağız. Hepinize mutlu yıllar diliyorum şimdiden. Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi önümüze geçelim. Vay be, koca bir yılı bitirdik anasını satayım. Geçen yıl bugün Siirt'teydim, şu an neredeyim? Zaman ne çabuk geçiyor anasını satayım. Da bu amına kodumun sandalyesinin ayarları niye bozulmuş gene tekrar? He, tamam oldu. Yaşlanıyoruz. 19. yaşıma gireceğim ya o sene. Hay anasını satayım. 9 yaşında olduğum zamanları hatırlıyorum. 3. sınıftayken. 10 yıl ne çabuk geçmiş anasını satayım. Anasını satayım, girmeyi düşünmüyorum ha. Girsene artık. Hah, girdi. Hadi milletin içinden geçelim dostum. Evet zenciler, başlıyoruz. Şöyle hiç uzatmadan direkt şöyle atlayayım şuraya. Ölürsek vatan sağ olsun, ne diyelim. Dur, telefon kadrajdan çıkmış amına koyayım. Şöyle en köşeye gideceğim. Köşeden köşeden gelip gelip hepsinin amına korum. Eğer gelen olursa tabi. Dur lan, gelen oldu mu? Bir tane bir kişi var, bir kişi var. Tamam, bir kişi var. Hemen yukarı çık, hemen yukarı çık. Silah ver, silah ver, silah ver, silah ver. Tamam. Şimdi yanmadınız mı oğlum siz? Gelen giden var mı? Yok. Süper, en azından silahımız var artık. Oo, bunun dürbünü var. Tamam. Bunlar ne birader? Kasa. Birisi yukarıdan aşağı mı indi lan? Ne oldu? Acil bir tane de pompalı bulmam lazım. Hemen, çok acil. Çünkü pompalısız bu oyun oynanılmıyor.
Oğlum buralarda sanki birileri var da. Neyse hadi bakalım. Girelim. Acil pompalı bulmam lazım bu arada. Çünkü yakın temasta bunlarla olmuyor. Bunları düzgün kullanamıyorum. Şu, aç şunu. Pompalı ver. Pompalı ver. Yok yok. Gene yok. Lan amına koyayım. Süpersin. Hadi gidelim başka bir yere. Aşağıda çatışma mı oluyor lan? Nerede bu millet ya? Oğlum en batakhane yere mi atladık acaba? Ne yaptık? Neyse bir araba bulalım da gezelim. Evet, alan da daralıyor zaten. Heh, şu arabayı al. Ama önce bir şuraya uğrayalım. Noel Baba. Noel Baba bana 1 milyon abone ver bak. 1 milyon abone. Bu ne lan? Aynı silah var bende zaten. Neyse mermileri al. Bu ne abi? Bizde fazladan bundan var. Onun yerine bunu alayım. Süper. Arabayı al git, arabayı al git. Of, bu nitro efsane ya.
Hey, hey, eyes on the road. And your dial
Hah, bak orada birisi vardı. Ayak izi çıktı orada.
Ananı satayım, öl. Heh. Şöyle ya. Adamda pompalı mı var? Adamda pompalı var anasını satayım. Amına kodumuz salağı. İki tane çaksaydın ya bana. Geri zekalı ya. Abi o pompalı bende olacaktı var ya. Tek mermi. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya. Boşuna kullandık. Al bunu. Neyse, bizim araba nerede? Oo, araba aşağı indi değil mi? Şuradaki iki kit alayım bari. Kullan. Bunu al. Süper. Hadi gidelim. Of, işte bu bebeğim. Aa, ayak izi çıktı, ayak izi çıktı. Koş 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 koş. O bitti zaten. Gel buraya. Sikerler seni demedik mi Ali Cabbar? Başka var mı lan buralarda? Varmış lan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kaç. Kaç. Oha amına koyayım, sen nesin böyle ya? Al pompalıyı dal amına koyayım.
Abi bu neci? Oyuncu mu yoksa? Anlamadım. Bu neydi şimdi? Ne oldu orada? Senin ben babanı sikeyim ya. O sanki oyuncu değil. Oyun bir tane şeydi galiba. Hani oyunun canavarı gibi bir şey. Bok yere öldürdük kendimizi. Ananı sikeyim ben senin. Orospu çocuğu. Oynamıyorum amına koyayım. Öldük. Lobiye dön. Of. Canım sıkıldı ya. Bok yere öldük amına koyayım. Oyuncu da değildi galiba. Evet, oyuncu değildi. Oyunun bir canavarı falandı. Ne güzel gidiyorduk anasını satayım. İnsanların içinden geçiyordu taka taka taka. Dur lobiye dönsün anasını satayım. Ne boktan yere öldürdük kendimizi ya. Geç amına koyayım. Sikerim ödülünü. Of, bu ne lan? Dur birader bari şey oynayalım ya bir el. Oğlum şey vardı ya. Bir tane araba yarışı. O gitti mi lan? Kaldırdılar mı onu? E hani yok o da. Kaldırmışlar. Evet. Kaldırmışlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Kaybettik. Kazanamadık. Canımız sağ olsun. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir el daha girerdim de işe gideceğim. Bu akşam yılbaşı gecesi otel yoğun. İşe gitmem lazım. Erken erken gideceğim işe. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.